Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Ee, bugün Moskov oynuyorum altın koridorunda. Rakibimdeki piklere göre oynaması biraz normal seviye olacaktır. Lane aşaması kolay fakat teamfight'lar zor olur. Ghost'um var. Aa, Farway. Tanıdılar beni. <laughs> Oğlum bu hesaptayken lütfen bana dakika başı soru sormayın. Kendi hesabımda olunca konuşuruz ama başka hesapta oynayınca hesabın adı ben gibi çıkıyor zamanla. Ben hep oynamıyorum bu hesapta.
私自身が選んだ道だ。
Bilginiz olsun. Aegis girdi çılgın Türk. Oğlum Damage de beni yendi lan. Takasta üstün çıktı.
手をこまねいて見ているのも一種の罪だ。
Birazdan hakkından geleceğim onun, dur. Bu arada yayınlara son gaz devam ediyoruz. Ee, geldim artık evime. Yayınları yapıyoruz.
この恨みは永遠に忘れない。
Çok güzel. Ah, <laughs> güzel, temiz bir dodge. Tigreal Baba beni götürecek de az daha kesecek de.
奴らの手は我が一 族の血に まみれている。
İşimi garantiye alacağım. Direkt base'i koyacağım. Bir şey yapmayalım, ölmeyelim boş yere. Bir tane minyon kaybederim. O da olsun artık, yapacak bir şey yok.
私の矛から逃げられると思うな。
Bizim ormanın orada fight dönüyor da.
砂漠の砂とともに真のリーダーが戻ってきたぞ。
Kurtarmaya çalışayım. Hafiften de fightlayalım olmazsa. Çok kötü oldu ya. Arada kaldım. Keşke hiç gitmeseydim yardım etmeye. Pişman oldum. Güzel, ağır altı kill aldı.
泣くな、クズめ。
Black Cat Reis. Yumruklarını konuştur reis. Vur parçala hepsini. <laughs>
静かな暗闇。名誉は私にとっては無 縁な。
Adam dört seviye olmuş ya. Bir tık sorun bu ama yine oynarız bir şekilde. Mia'dan nefret ediyorum.
そ うすれば誰も信 用できないとわかる。
İlk skill'ine mi bir şeyine buff getirmişler, tek atıyor. Akai de burada. Hadi Akai. Güzel. Çok temiz.
Bizimkiler <laughs> biraz vurduruyor gibi alt koridorun o taraflarda. Olur öyle şeyler. Ben buradan biraz plate kazacağım. Item bitireyim. Ondan sonra teamfight'larda oynamaya çalışırız. Dediğim gibi lane aşamasında öne geçeceğiz. Bu problem değil de e, fight kısmında biraz sorun yaşayabiliriz. Rakipte fokus fazla. Bir de Tigreal var, Lapu var, Ghost'um var, Balmond var.
サリ、
Biraz sıkıntı onlar.
みんな死んだ。この恨みは永遠に忘れない。
Bizim Akai'yi düşürdü Ghost.
一破壊の
Şöyle bir Lapu'ya göndereceğim. Tutacak bu arada. <laughs> Oğlum midde şeye gitmiş, Ghost'una gitmiş. Lapu'ya tutacaktı o. Keserim bu arada Mia'yı artık. Çılgın Türk seni. Kostümün de harikaymış.
静かな暗闇。手をこまねいて見ているのも一種の罪だ。
Akai Baba dive atacak galiba. Saldır dedi bir de. Tamam, kesinleşti. Gir sen, geleceğim. Direkt girsene. Neyi bekliyorsun? Hah, çok güzel.
我が一族 の血にまみれ。
Tamam, kill bir de bana kaldı. Harika oldu. Akai Baba iyi geliyor ha buraya ganklemeye. Oğlum hepsini Lapu'ya atıyorum. Başka birine denk geliyor lan. Lapu okunmuş mu ne yapmış? Adama atamıyorum abi. Güzel kulemi de açtım. Tik Baba seni kesebilir miyim? Üzerime kaysana. Yok olmadı. <laughs> Alsın canım sağ olsun.
砂漠の砂と共に真のリーダーが戻ってきたぞ。
Uf, kötü oldu. Çok iyi tuttu. Öldüm sanırım ben.
Ha, güzel. Kayıt attığım için yaşıyorum. Skill'i çabuk döndürdük. Yoksa az daha ölüydüm. <laughs> Şanslıyım ben de biraz ya. Az canlı kaçıyorum. Tigreal Flash ultisi bu arada sıkıntı oldu. Birkaç kere böyle yakalarsa problem yaşarım. Dediğim teamfight'ta yakalanma mevzusu buydu işte. Kolayca düşebiliyoruz. G G soru işareti. Niye, senin ne özelliğin var kardeşim?
無縁なもの。
Sanki yirmi versus bir atıyor da G G attı adam. G G soru işareti. Ultisi var herhalde, bilmiyorum. Doğa rüzgarı almış bir de. Güzel. Bizimkiler kazanıyor artık teamfight'ları. Helal olsun koçlarım benim. Ben burada biraz farm atıyorum. Sizin kazanmanızı garantiye almak için. Sizde biraz satış potansiyeli sezdim çünkü. <laughs> O yüzden ben farm'a devam. ikide iki. Kus baba.
奴らの手は我が一族の血にまみれている。この恨みは永遠に忘れない。
Geçen yorumlara baktım. Adam demiş ki solo kolaysa yüz bin puan kas o zaman demiş. on bin puan kas demiş.
私の矛から逃げられると思うな。
Kardeşim <laughs> e, muhabbet şu şekilde. Solo'da puan kasmak kolay dedim. yüz bin puan veya on bin ko-, puan kasacağım demedim. Ki, e, solo girerek bir K puan çok çok rahat olurum bir hafta içerisinde. Hatta bir haftada demeyeyim, iki, iki buçuk hafta içerisinde. Yani zor değil. Sadece biraz nabzı ölçmeniz gerekiyor. Nabzı ölçmeyi de zamanla öğreneceksiniz. Onu ölçtükten sonra zaten her el winliyorsunuz. Dediğim muhabbeti de yapacağım. beş tane farklı rol muhabbetine, e, bir videoda. Tabii üşenmezsem bir saatlik video çıkar. Üşenmezsem yaparım. Üşenirsem sağlık olsun.
一度裏切られるがよい。
Bu şekilde.
そうすれば
Solo'da kazanmak zor değil. Her zaman söylüyorum. Zor değil. Eğer sezon başı değilse zor değil.
Şimdi benim takımıma gelen her el adamlar çok mu iyi oynuyor? Hayır. Sadece nabzı ölçüyorum. Salaklarsa taşımaları için zorluyorum. Akıllılarsa gidiyorum, öncülük yapıyorum onlara. Nabzı ölçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zor değil. Bazen kaybedersiniz. Zaten bu normal kaybetmeniz ama beş maçın dördünü, üçünü alırsınız.
名誉は私にとっては無縁なもの。
Ben mesela rakip takımda da olsaydım Moskov almazdım. Bakardım abi bu takımı ne düşürür diye. O zaman onu karar verirdim. Rakipte olsam yine bizim takım kazanırdı. Muhabbet bu şekilde. Nabzı ölçmeniz gerekiyor ama bu böyle kolay olacak bir iş değil. Biraz zaman geçireceksiniz. Bir de kahramanların kombosuna alışık olmanız gerekiyor en az elli altmış tanesinin. Hatta elli altmışına bile gerek yok. beş rol desen on tane öğrensen yeter ya.
泣くな、クズめ。
Güzel. Geldim ona da. Adamlara bak kaç kere gank gelmişler. Oğlum solo kill de yiyordun sen. <laughs> Konuşma bence çılgın Türk. Agrosun da aynısını dedi. <laughs> Oğlum harbiden adam solo kill yedi. Daha yazıyor.
私自身が選んだ道だ。
Ben üşeniyorum. Bu arada reportlamak isterseniz, Ghost'unu banlatmak isterseniz maç kodundan bakıp oyundaki müşteri hizmetlerini şikayet edebilirsiniz. Dini sebeplerden uzun sürüyor ban yeniyor diye biliyorum. Benim umurumda değil açıkçası gidip şikayet edeceğim falan.
私
Rahatsız oluyorsanız bazıları oluyor, şikayet edebilir. Maç sonu kodu zaten el sonu gözüküyor.
奴らの手は我が一族の血にまみれている。
Geliyorum da Tigreal flash bekletiyor. Flash beklettiği sürece önden atlayamam. Birinin yem olması gerekiyor. Mesela bu takımda satış potansiyelini gördüğüm için ben olmayacağım yem. Onlar olsun. Onlar yesin flash ultileri. Ben yersem anlamı kalmaz. Damage bende çünkü.
この恨みは永遠に忘れない。
Kanat alma sebebim ayakta durmaya çalışıyorum. Kahramanı yaşatmaya çalışıyorum o yüzden.
運命の矛で。
Çılgın Türk baba. <laughs> Seke seke kestim lan. Üzülmüştür reis. Güzel. Tige de sapladım.
一度裏切られるがよい。そうすれば、誰も信用できないとわかる。
Flash bekletiyor. Öyle böyle belli etmiyor. Ama beni bekliyor full.
束に。
Bak demiştim.
みんな死んだ。
Auto skill reis.
静かな暗闇。
Çok fazla satmadan oynamaya çalışıyorum. Eğer ben ölürsem bunlar
手をこまねいて見ているのも、
bok gibi teker teker düşecekler. Ben çıkacağım vallahi. Siz daha fazla şey yapmayacağım. Benim verdiğim damage'den <laughs> dolayı takım ayakta kalıyor. Ama bir kere ölürsem direkt auto lose'u çakarız. Rakip kartopu etkisine çevirir onu. Evet kankam. Mia'yı kestin. Vatanı milleti kurtardın. Allah razı olsun. Lord'u alsak bir tık daha mantıklı da. Belki güzel oyun yaparlar. Ben de arkadan tamamlarım. <laughs> Güzel oyun örneğin. Menzili çok kısa ya Moskov'un. Öldüler. Vallahi bunlar ne yapıyor anlamadım. Lord alalım biz bari. Hiç şey yapmayacağım. Bunlarla takılmayacağım. Ölümsüzlüğümü de çekeceğim. Değişik oynuyorlar.
この恨みは永遠に忘れない。
Karina bana diyor ki sen Lord'u al diyor. Ben gidiyorum fight'a diyor. Kankam Karina oynuyorsun. Tek atmayacaksın ki. Tank build yaptın. Gel alalım sonra gireriz. Hatta girmeyelim bile. Amaç kazanmak. Free'den teamfight atmak değil.
名誉は私にとって無縁。
Benim hatam. Alıştık reis, sıkıntı yok.
破壊の矛。運命の矛でその身を貫かれるがいい。
Çok güzel getirdi de. Çok güzel. Tamam, yakalanmadık. Deli gibi vuruyorum ama nedense damage yemiyor kardeşler. Çok güzel. Bitti maç ya. Değişik bir maçtı. Ee, nerede ne yapmanız gerektiğini her videoda anlatıyorum. Umarım bir şeyler daha anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.